Lan.
Zaten video, videoda, videoda.
Gel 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 gel.
Videoda, videoda.
Çek lan.
Çekiyor, çekiyor.
<laughs>
<laughs> Videoda diyorum, çek diyor.
Abi videoda.
Video, video.
Lan oğlum zaten İstanbul'a gitmiş olduk ya.
Evet, burası nere? Şu anda Adem çekim başladı zaten.
Başladı mı?
Çok çok çoktan.
Ne, ne söylemiyorsun ya?
Çekim.
Bura,
Murat nerede gidiyoruz? Konuşun.
bura şu anda Kişi, e, Kişinov'un Bender.
Çok karışık. Nerede olduğumuz belli değil.
Yarısı Rus toprakları, yarısı Bender.
Bulgar yarısı oldu.
Evet.
Afrika.
Türk, Türk, Türkiye
Luda'yla kameraya soruyor, onlar bile bilmiyor.
Türk toprağı yok mu?
<laughs> Nerede olduklarını.
Var mı? Allah'ını seveyim Türk toprağını.
Bura bizim cami.
Aa burası.
Kamera sen de konuş.
Ben söyleyeceğim ben.
He. Burası neresi?
Burada.
He.
Ha.
Ben de bilmiyorum.
Sen de biliyorsun. <laughs>
Binder bir kilise.
Bilmiyorum mu?
Ostanovka, durak.
O, o zaman biz yerli, sen turist. Hadi köye gidelim ya.
Куда пошли? Стой.
Papazın yanına gidelim ya.
Kiliseye.
Erhan.
He.
Papazın suyunu çekmeyelim ya.
Ee, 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 ee.
Я говорю, стой, Люда.
Nereye gidiyorsun?
Oğlum otobüs bekliyor burada ya.
Gel ya şu papaza gidelim de gerek ya.
Evet.
Oğlum girmen lan, kayıt tutturmazlar lan.
Gir, girmiyor lan.
Tamam gel. Ya gel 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 gel. Gel.
Böyle değil abi.
He.
Böyle.
Ha böyle mi?
Come on please.
Ha sağ ol.
Ela.
Эла?
Ela.
Эла?
Sen, sen koş, bırakma. Aman.
Бей.
Aman.
Aman.
Ya sen otobüs beklesene.
Yok ya.
Peki.
Otobüs bekle. Allah Allah. Bak bak arasında videoya bak. Bu taraftan videoya bak.
Bak ara sıra çık bari.
Ya baksana videoya.
Niye?
Ha bak ara
He.
Zaten her gün görüyoruz.
sıra videoya. Bak bak. Kolay gelsin ne demek? Selam ne demek? Ne? Çok ki. Çok ki.
O nereye, o nereye gidiyor lan? Ha, tuvalet gidiyor.
Куда вы пошли?
Eee? Da? Da?
Надо спрашивать разрешение.
Geç diyor, bu tarafa geç diyor. Bu tarafa geç diyor.
Tamam tamam.
Kadın kızdı.
Kafama vurur. Kafama vurur şey ya.
Ha.
Çapıya mapıya kafamı yarar.
Sakın ha diyor, bu tarafa geçme diyor.
Şeyi çek. Şey. Ya hadi içeri gidelim ya.
Boş yer ya içerisine.
Tuvalete gitti o.
Ha, ben de gideyim.
Tuvalete gitti o. Adam toprağa bir bastıydı, adam kızıyor.
Hristiyanlığı çekiyor ya. Çekmiyor.
Dur lan beni de çek Murat.
Hristiyanı çekiyor ya.
Dur.
Allah Allah.
Beni bundan çek ya.
Beni görmüyor mu oğlum?
Çek bunu videoda şimdi.
Biliyor da mı?
Ha.
Evet. Şimdi şimdi Erhan bir haftadır işlediği günahları çıkarmaya geldi.
Adam toprağa bastı. Niye toprağa bastı?
Toprağa bastı, niye toprağıma bastınız? Toprağınızın... Allah Allah.
<laughs>
<laughs> Bir de.
Toprağınızın bip. <laughs> Bu karı hazır kafama çapa vuruyor diyor.
Ha söylüyor.
Aba aba
No no diyor.
Bak bak.
aba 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 aba.
Bak bak.
Bir daha buralara gelmesin görmesin diyor.
Senin kırışmış ama
<laughs>
parayı amına koyayım.
Kaç diyor.
Adam on sekizinde çok iyi bir karıymış.
Ne?
on sekizinde diyor.
Bu Fredon'da çalıştı zamanında.
Ne var mı?
Lan, lan oğlum daha bir tavuk var ya.
Люда, Люда.
Oğlum gel gel, çapayı ben yemedim sen yen şimdi. Şöyle ya, şöyle bastım.
Ha.
Kadın kalktırdı adamı.
Toprağıma basma diyor.
Otobüsümüz geldi arkadaşlar. Hadi lan.